Nereye? Gel. Nurten. Kısmetli Nurten. Kaderli Nurten. Ayakta duramıyorsun da. Mana! Mana! Mavi gözlü. <laughs> Kız şuna bak. Siz ne yapıyorsunuz? He? Bu ne lan? En güzeli şu bence. Bak bak. <laughs>
Gel hele gel.
Şuna bak şuna bak ne yapıyor? Buraya asılıyor. Lan! <laughs> Bak bak ısırıyor.
Annelerini emerken göreceğim bir var ya.
Bak ısırıyor ısırıyor bak.
Bir memeye ikisi birden saldırıyor. Oğlum sanki iki tane yok mu memesi? Gidin öbürüne emin. Yok.
Lan! <laughs> Şş. Duruşa bak ya. Lan dövüşmeyin artık. Şş.
Beyaz ne ya? Beyaz her yerim
<laughs> Bak bak her yerini ısırıyor bak.
beyaz.
<laughs>
Beyaz geliyor geliyor.
Sen ne? Ballerina cappuccino. Mi mi mi.
Gel sen.
<laughs> Geliyor mu?
Meraklı yani hemen.
Götünde kalp resmi var onun. Şu bacaklar uzun kediler yani.
Peki ya.
Reyhan gözlük almış bak hala yakıştıymış ha. Hı?
Sivri geldi sana.
Nasıl sivri geldi?
Şöyle şöyle sivri.
Bak arkandan geliyor bak.
He, peşimden geliyor. Gel. Gel. Gel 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 gel
Şuradaki biberler kaldı abi. Onlar biraz daha
<laughs>
gel gel.
büyüsün. Onların budaması nasıl oluyorsa onları da alalım.
Lan güzel Nurten.
Allah.
Kaderli Nurten.
Dur sana.
Akıl. Güzel Nurten'im. Kaderli Nurten. Akıllı olasın. Ananı babanı seslensin.
<laughs>
Oğlum öyle yürünmez. Bak yanlış ya.
Dur arkanda bak. Tam ayağının altındası.
On, on birde kahvaltı yap.
Dün bence iki tane ısırgan, yarım kilo var ya,
Hı.
yarım ben ondan sonra ayakkabı.
Bir de bahçe mi var?
Ne?
Tezek mi?
He?
Tezek var.
Yok teze şey.
Ne?
Uzunlarını şöyle kes.
Böyle şey oldu ne diye.
Aferin, her hafta gelirsin ya. Her hafta. Çok yaşa.
Eldiveni kesiyordum az önce. Vallahi terapilik. Abim diyordu şey, terapi ol gel diye.
Ne?
Abim diyordu git psikolojini düzelt gel diyordu.
Evet vallahi billahi.
Vallahi.
Mis mis. Vallahi mis.
Getir saçını. Getir.
Dur.
Yavaş gel.
Şunu kessene.
Makas kesmiyor. Uy. Dokuz.
Ben var ya bacağını böyle kalacak zannediyorum.
Geri çuvala gitti.
Bacağını da kesme değil mi?
<laughs>
Ha. Babaannen aldı.
Ne diyeyim ben vallahi yani. Yaptık ya, kahvaltı yaptık ya. Sabahleyin, sabahleyin iki tane oradan kıvırcık döktüm. Şu domatesler falan iyi şey oldu. Bunlar da budayım bir de. Öyle işte.
Ha.
Şeyi kesilecek yerleri falan kesseydi şey davlumbazı koysaydı. He al. Buna değil. He. Aa, kız şapka mapka bir şey de. Bir şey de. Tespih.
Abla falaka videosu geldi. Acıyor dur.
Demek
Ne? Ne yapmışım? Niye mi her akşam makarna yapıyorum?
demek demek her akşam makarna yapıyorsun ha?
<laughs>
Demek koca işe giderken onu uğurlamıyorsun ha?
Eşek gibi uyuyorum evet.
Reyhan isteklerini söylüyor bak o arada.
<laughs> Dur dur.
<laughs> Aynen eşeğin uyuduğu gibi uyuyorum. Aa! Acıdı bari, bir dayağı yiyeceksin şimdi.
<laughs>
Hak edebileceğim mi uçurtmaya bakayım.
Lan sana vermeyeceğim lan yaptım ya.
Şunun üstüne koy. Burada çiz.
Hı.
Ben de burada keseceğim.
Yamuk oldu sen.
Demokraside çare yok. Ben ne?
Şöyle. Şöyle.
Nereden aldınız bunu?
Dört tane.
Şu keresteci var ya orada.
Habire konuşmayacağım şimdi. Keşke bütün esnaf seni dinlesin.
Ama şimdi bir tanesinin kısa olması. Çivi.
Tamam abi.
Güzel
Al bu on santim de ondan keseceksen.
Güzel.
Yere çakılsa ya. Hiç görünmez.
Hangisi? Çatladıysa şey yap. Koli bantıyla bantla orayı. Ben sana dedim ki şey yazın, yazın bana. Şimdi ötekini yap. Şimdi.
Oradan geliyor ya. Buna bak.
Hmm.
Şurası kötü duruyor ama. İnşallah uçururken güzel.
Evet, uçurtma macerasından sonra mangal macerasına geçildi. Arkadaşlar Yeniçiftlik vlogumuzu bugün izlediniz. Bugün bahçeyi biçtiğimiz bir gün oldu. Böyle sakin bir gün geçirdik. Birazcık da yorulduğumuz için aslında videonun devamı gelemedi. Uçurtmayı soracak olursanız. Aa, öncelikle gözlüğümü soracak olursanız arkadaşlar astigmat olduğum için artık gözlük kullanacağım.
<laughs>
Üstümü sorarsanız da zaten moda, zaten moda ikonuyum biliyorsunuz.
Ya kim soruyor sana o üstünü?
<laughs> Somer Şef giyse beğenirdiniz. Ben giyince. Neyse arkadaşlar, uçurtmayı derseniz uçurtmamız olmadı. Yarın belki yaparız. Belki de bir dahaki geldiğimizde yaparız. Uçurtma nasıl yapılmaz videosu.
Uçurtmayı çe- uçurtmayı çekilişle göndereceğiz. Yorumlara
Videonun başlığı uçurtma nasıl yapılmaz.
<laughs>
<laughs> Hani bak koca orada işte.
yorumlara belirtin.
<laughs> Yani artık gözlüklüyüm arkadaşlar.
Şunlar da bahçeyi ışıklandırmışlar bak.
Nasıl olmuş, yakıştıysa yorumlara yazın, yakışmadıysa bir şey yazmanıza gerek yok, ben anlarım. Tamam. Kapat.
Hayır, uçurtmayı çekilişle gönderelim.
Ha, aynen. Yorumlardan seçeceğimiz <laughs> yorumlardan seçeceğimiz bir kişiye uçurtmanın iskeletini göndereceğiz.
Kargo karşı ödemeli. <laughs>
Bir kişiye de onu yapacağız diye aldığımız malzemeleri ekstradan göndereceğiz. Çünkü uçurtma yarım yani tam yapılmadı. Malzemeler de bizde kalmasın. Yorumlarda yazan kişiler arasından seçeceğim arkadaşlar. Bir de videolarımı beğenen kişiler arasından. Ama şöyle, videoyu beğenen kişileri ben göremiyorum zaten. Bunu yalan söyledim videoları beğenin diye. O yüzden yorum yapan kişiler arasından seçeceğim. Ya da Instagram'dan beni takip ederseniz D M'den de yazarsanız ne olur bana uçurtmayı gönder diye <laughs> karşı ödemeli olarak göndereceğim. <laughs> Uçurtmayı vurmasınlar bu arada arkadaşlar. Uçurtmayı da yapmasınlar. Hasan'dan sonra yeni bir film çekeceğim. Uçurtmayı yapmasınlar filmi. <laughs> Kapat. Ne biliyor musun?
Yok.
Kırmızı düğmeye basacaksın, orada saniye ilerliyorsa video çekiyor demektir.
Tamam, bastım şimdi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aba geliyor aba.
Gözlüğümle bir gündüz görüntüsü vermek istedim. Saçım başım biraz kötü. Çünkü tatil böyle bir şey abi. Relax olacaksın. Ee, birkaç videomu Hasan kaydediyorum sanıp kaydetmedi aralarda. O yüzden şu an ona video çekmeyi öğretiyorum. Burası arkadaşlar Burçak tarlası. Farklı köy. Lay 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 burçak tarlası. Gözlüğüm nasıl olmuş?
Bir şey var, torba var, onlar kesiyor.
Şimdi eve gidiyoruz. Hadi bye.
Basmamışım ki.
Şaşırır mıyım? Bak bakalım. <laughs> Hasan'ın yeni sürümü.
Yara çıktı.
Yanlar boyalı. Çıtır asağlı pastacılığa var. Kaput.
Ha boya öncesi şey.
<laughs> Kaputta birazcık hasar var arkadaşlar.
Bir daha koyacak mıydı?
Şu şunlara ferik yapıp ölsünler dedi.
Arabanın leşa, leşantamili.
Biliyorlar lan Allah Allah. Sadece Ferit diye oluyor ya.
Ya ne firi ya ne.
Bana bak şunu görüyor musun?
Aldı mı fıçını?
Ee ne sandın? Video bitti diye hemen kaçmak yok. Kuru kafa bile veda etmeye geldi bak. Bizi buraya kadar izlediysen sen de bizdensin demektir. O zaman ufak bir hatırlatma. Beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve tabii ki abone olmayı unutma. Eğer sen aboneysen yanındaki kişileri de abone etmeyi unutma. Her hafta yeni videolarda görüşmek üzere. Bir dahaki sefere kuru kafayı daha yakından görebilirsin. Eğer bize abone getirmezsen. <laughs> Şimdilik hoşça kal. Ama tetikte ol.